Ya huzurumu kaybetmiştim özel hayatımla alakalı. Huzuru seccade buldum. O da bana çok huzur verdi. Allah'a şükürler olsun. Şu anda Allah nasip etti 5 vakit namaz kılıyorum. Yani yeni başladım. Yapıyorum. Askere gideceğim işte. Türbeleri geziyorum. Eyüp Sultan'a gittim. Sakallı Şerif'e gittim. Dine yöneldim. O kadar da huzur veriyor ayrıyeten. Çok güzel yani.
Camiye yok gitmedim.
Gitmediniz mi?
Yok. Ben Hazreti Muhammed'in soyundan geliyorum. Sen hangi soyundan geliyorsun? Emevilerin dayattığı dine inanmıyorum ben. Kur'an-ı Kerim'de yazmıyorum mesela 5 vakit namaz olduğunu, cami olduğunu, mescit yazar.
Camiye gidiyorum da abi. Yani bu sıralar gitmiyorum.
Sebep?
İçimden gelmiyor.
Niye abi?
İnsanın bir içinden geldiği zaman gider. İçinden gelmezse cer hastalığı da var bizde.
Çok
ya.
Eyüp Sultan'a gelirken yemek yemeye gelmesin. Dediğiniz gibi ibadet yok. Yok, farkında değiller. Kuşlardalar.
Yemekteler.
Yani biz düne kadar bundan 15-20 sene öncesine kadar Eyüp Sultan Türbesi'nin altına giriyorduk. Oradaki şeyleri biliyor. Şimdi girilmesi yasak gerçi de çocukluğumuzda giriyor. Sadece yeme içmeye geliyorlar buraya. Gittim mi gittim, geldim mi geldim. Ama arkadaşımızın dediği gibi ölümü hatırlayan yok. Kaç yüzyıldır içindeler.
Yok yok, tek kılıyorum. Camiye gidiyorum. Orucumu hiç kırmadım. Belki 7-8 yaşında beri tutuyorum. Ben ne dilediysem Allah bana verdi. Ne dilediysem.
5 vakit namaz kılmaya çalışıyoruz. Namaz sadece vakitlerden ibaret değil. 24 saat devam ediyor yani. Düzgünlük, doğruluk. Yoksa birçok tip var yani namazdan çıkıp her türlü haltı yiyen.
En son ne zaman gittiniz camiye?
Her zaman camideyim ben abi.
Gitmeyenler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Allah hidayet versin derim.
Ya 2-3 sene devamlı namaz kıldım ama şu anda bıraktım. Mideden rahatsızlığım, ilaç içiyorum.
Peki genelde cemaatle mi kılıyorsunuz, tek mi?
Cemaatle kılarım ben.
Kılmayanlar için ne demek istersiniz?
Geç kalmasınlar, kılsınlar isterim. Yani ben geç kaldım. Kılmaya başladım çok şükür.
En son ne zaman camiye gittiniz?
Kendimizi bildiği bileli kılıyoruz.
İlkokuldan.
Allah razı olsun.
Kılmayanlar için ne demek istersin amca?
Allah hidayet versin ciğerim.
Daha genç ya.
Rabbim onlara da nasip etsin. Bu güzelliği tatsın. Ramazan'ın güzelliğini, namazın güzelliğini tatsınlar inşallah.
En son ne zaman namaz kıldınız?
Biraz önce Hırka-i Şerif'te kıldım. Allah fırsat bulmuşa kılıyorum ama işlerimden dolayı fazla ne yalan söyleyeyim fırsat bulmuş ama Ramazan'da kılmaya daha çok özen gösteririz.
Ben zaten hafızlık yapıyorum. Yazın hafızlık kursunda namaz kılmaya başlamıştım. Sonra liseye geçtim. LGS süreci falan bırakmıştım. Yani zamanım olmuyordu. Okul olmadığı sürece 5 vakit kılıyorum. Okul olunca kazasını tabii evde kılıyorum.
Hayvanları seviyorum. Kediler var. Mesela orada kediler yatıyor, seviniyorum. Ne yapayım? Ben de Adıyamanlıyım. Ayağım 2 senede kesik, bir yerden bir yardım alamıyorum. Bir yaştan emeklim var. Yani ama suç bende. Gidip uğraşmıyorum.
En son ne zaman gittiniz camiye?
Her zaman camideyim ben abi.
Her zaman camidesiniz değil mi?
Evet.
Anladım. Gitmeyenler hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Allah hidayet versin derim. Allah nasip eylesin kendisine. Ben de Hatay'dan geliyorum.
Hoş geldiniz abi.
Sağ olasın.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Sağ olasın abim. Başka bir şeyim yok. Allah mübarek eylesin, mübarek Ramazan'da bütün ümmeti Muhammed'e, içinde bizlere de sizlere de.
Amca hiç daha önce camiye gittiniz mi? Onu soruyoruz.
Önce mi?
Aha, daha önce.
Gittim.
Gittiniz değil mi? En son ne zaman gittiniz?
Ya 2-3 sene devamlı namaz kıldım ama şu anda bıraktım. Niye bıraktım? Mideden rahatsızlığım, ilaç içiyor.
Bu engel mi peki?
Ha.
Namaza.
İstiğfar ediyorum devamlı. Başka türlü şeyim yok yani, çıkarım yok.
Kılmayanlar için ne demek istersiniz peki?
Buyur.
Kılmayanlar için ne demek istersiniz?
Ne demek?
Kılmayanlar için.
Bir şey demek ister misin?
Kılmayanlar için ben bir şey demiyorum. Çünkü yani vücutu iyiyse kılması lazım. Ama şimdi Türkiye'de her türlü ayrım var. Kimisine hak, kimisine hak yok. Ama Müslümana hak. Anladın mı?
Daha önce camiye gittiniz mi?
Camiye yok gitmedim.
Gitmediniz mi?
Yok.
Neden?
Ben Aleviyim.
Alevi misiniz?
He.
Müslüman mısınız?
Elhamdülillah.
Camiye gittiniz mi?
Cemevine mi gidiyorsunuz abi?
Ben Hazreti Muhammed'in soyundan geliyorum. Sen hangi soyundan geliyorsun?
Ben kendi soyumu bilmiyorum ama.
O zaman niye soruyorsun bana?
Benim amacım sormak ya.
Öyle mi?
Vallahi.
Emevilerin dayattığı dine inanmıyorum ben. Kur'an-ı Kerim'e inanıyor musun?
İnanıyorum.
Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor mesela 5 vakit namaz olduğunu, cami olduğunu, mescit yazar. Maviye, yani Maviye Emeviler ne kadar çok cami yaparsak yapalım o kadar beyin yıkarız. O mantıkla yaptılar camilere. Yani beyin yıkama yeri. Şimdi Hazreti Ali kimdir? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hazreti Muhammed'in damadı ve Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu. Onu bile kafir diye ilan ettiler Maviye. O zaman daha ne gerekiyor? Bunu daha artık konuşmamıza gerek yok yani. Çünkü ben söyledim sen inanmazsın. Sen söyledin ben inanmıyorum.
Onu şey yap.
He? İnanıyor musun ben söylediklerime?
Yok ben şey kaynak olmasa ben şey yaparım.
Kaynak odur işte. Ben sana söylüyorum, Emeviler dayattığı dini ben inanmıyorum. Sen de inanma. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsan inanmayacaksın. Kur'an-ı Kerim'e...
Ama elhamdülillah Müslümanım diyorsun yani.
Tabi.
Diyorsun ama
Emevilerin dayattığı dine ben din demiyorum.
kitap var, Kur'an-ı Kerim var abi.
Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor.
Hadisler var, hadisler
Hadisler ne de biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Hadisler belli bir insanların konuştuğu kelimelerdir. Atatürk de mesela diyor ki yokta sol, cihanda sol. Bir hadistir. Ama Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsa Kur'an-ı Kerim'e dayanan şeyi söyleyeceksin. Dayanmayan şeyi söylemeyeceksin. Hadis nedir ya? Hadis belli insanların söylediği şeylerdir. Belli az da güzel kelimeler kullanan insanlardır. Çünkü ben sana ne kadar anlatayım anlatayım sen ne anlamazsın. Çünkü sen niye anlamazsın biliyor musun? Suç senin değil. Sana
Emevilerin, sizin dediğin gibi Emevilerin dayattığı dine inandığımız için mi?
İnandığın için de sana öyle öğretmişler, öyle gidiyorsun. Suç senin değil yani.
Siz bunu nerede öğrendiniz abi? Kaynak falan var mı? Yoksa Aleviliğin şeyi mi, inanışı mı bu?
Ya Alevilerin %99 aynı fikirdeyiz yani.
Yani Emevilerin dayattığı dine ben inanmıyorum. Sen de inanıyorsan saygı duyarım. Ne diyeyim sana?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederiz amca. En son camiye gittin mi hiç?
He?
Camiye gittin He.
Ben mi? Camiye gidiyorum da abi. Yani bu sıralar gitmiyorum.
Sebep?
İçimden gelmiyor.
Vallahi.
Evet.
Niye abi?
İnsanın bir içinden geldiği zaman gider. İçinden gelmezse gidemiyorum.
Ne yapıyorsun abi peki genelde?
He?
Camiye gitmiyor.
Oruç tutmuyorum.
Oruç da mı tutmuyor?
Oruç tutsam giderim.
Abi bir 200 lira istiyorum bir de. Oruç tutmuyorsun, camiye
Ver o zaman 500. Ver o zaman 500. Tutamıyorum. Sigara içiyorum, çay içiyorum. Anlıyor musun?
He.
Tutamıyorum. Ciğer hastalığı da var bizde.
Geçmiş olsun.
Ya. Ver, değil mi? Ver parayı.
Ne parası abi?
Hadi çay içelim ya.
Camiye gitmiyor şey. Ben oruçluyum abi. <laughs> Daha önce hiç camiye gittiniz peki amca?
Ben sürekli gidiyorum.
Sürekli gidiyorsunuz değil mi? 5 vakit gidiyor musunuz?
5 vakit, yani 5 vakit gitmesem de yani 3-4 vakit gidiyorum.
5 vakit namaz kılıyor musunuz peki?
Tabii.
Peki genelde cemaatle mi kılıyorsunuz, tek mi?
Cemaatle kılarım ben.
Camiye yani.
Camide cemaatle kılarım.
Anladım. Kılmayanlar için ne demek istersiniz abi?
Vallahi geç kalmasınlar. Kılsınlar isterim. Yani ben geç kaldım. Ama kılmaya başladım çok şükür. Yani geç kalmasınlar. Bir an evvel kılmaya başlasınlar.
İnşallah abi. Teşekkürler.
Rica ederim.
He? En son ne zaman camiye gittiniz?
En son her zaman gidiyoruz ya. Ayıp ediyorsun ya.
Yanlış kişiye soruyorsun.
Anladım. Ne zamandan beri kılıyorsunuz amca?
Abi namazımı bildik, kendimizi bildik bileli kılıyoruz.
İlkokuldan.
Allah razı olsun.
Kılmayanlar için ne demek istersin amca?
Allah hidayet versin ciğerim.
Değil mi? Daha genç ya.
Ya Rabbim onlara da nasip etsin. Bu güzelliği tatsın. Ramazan'ın güzelliğini, namazın güzelliğini tatsınlar inşallah.
İnşallah. Hep buraya mı gelirsiniz amca?
Abi biz zaten bizim çocukluğumuz Rami'de geçti. Bu yukarıdayız. Ama ben ayrıldım, karşı tarafta oturuyorum ama yine geliyoruz. Eyüp Sultan bırakılmaz. Buranın maneviyatı çok değişik.
Biz
Onun için her zaman geliyoruz yani.
Oralardan araba geçtiğini biliyoruz. İETT'den. Doğum yerimiz burası.
Abi bizim çocukluğumuzdan beri biz buralardayız. Tabii abi.
Genelde cemaatle mi kılarsın, tek mi?
Abim be, genelde tek kılıyoruz be. Yalan yok yani. Genelde tek kılıyoruz, evde kılıyoruz. Ben Ümraniye'de oturuyorum. Nadir yani cemaate gittiğimiz.
Abi Eyüp Sultan'da olunmaz, Eyüp Sultan'da olur diyorsun ha?
Tabii, aynen.
Gel sen abi.
Evet.
Bilirsin.
Mihmandarın yanında.
Ya sen ne diyorsun? Buranın güzelliği bir bambaşka.
Maneviyat.
Maneviyat, bir anda çek, Eyüp Sultan.
Amin. Pazar günleri buraya
Arka tarafta sağ, şurada mezarlıklardan dolaş var ya.
Maneviyatına, mezarlıklarda dolaşıp ölümün olduğunu hatırlamak gerekiyor. Dünya ölümlü dünya. Kimse kimsenin kalbini kırmasın. Kul hakkı yemesin. En önemlisi kul hakkı. Onu da yemesin. Şuradan geçsinler böyle ölümü hatırlasınlar. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Allah razı olsun abi, ağzına sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Eyüp Sultan'a gelirken yemek yemeye gelmesinler. Yemek yemeye gelip de sadece öyle gelenler var buraya. Geziyorlar. Dediğiniz gibi ibadet yok.
Olayın maneviyatın farkında değiller.
Yok, farkında değiller.
Şu havuzdalar, kuşlardalar, yemekteler.
Kuşlardalar. Yani biz düne kadar, bundan 15-20 sene öncesine kadar Eyüp Sultan Türbesi'nin altına giriyorduk.
Ha, çok iyi anlıyorum abi.
Oradaki şeyleri biliyor. Şimdi girilmesi yasak gerçi de çocukluğumuzda giriyorduk. Ama işte dediğimiz gibi sadece yeme içmeye geliyorlar buraya. Gittim mi gittim, geldim mi geldim. Ama arkadaşımızın dediği gibi ölümü hatırlayan yok. Kaç yüzyıldır içindeler. Yani yarın bir gün biz de öyle olacak. Arkasımızdan bir Fatiha okuyan bir evladımız olmasa, bizi yetiştirenler gibi yetişmezlerse sıkıntı.
Ne diyoruz ya, namazın önemi. Tahiyyata oturuyoruz. Ne diyoruz? Sonunda Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye. Ve li valideyye ne diyor demek? Anneme ve babama. Ve lil mu'minine, müminlere yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Yani anamıza, babamıza bak namazda hep dua ediyoruz. Geçmişlerimize dua ediyoruz. Müminlere dua ediyorsun. Sonunda namazlı olmak gerek. Hep dua edelim. Eyvallah.
Allah razı olsun abi, ağzına sağlık. Kısa bir sohbet oldu.
Allah razı olsun. En son ne zaman namaz kıldınız?
Biraz önce Hırka-i Şerif'te kıldım.
Aa, Allah kabul etsin abi.
Öğlen namazı.
Genelde kılar mısınız beş vakit?
Ya Allah fırsat buldukça kılıyorum ama işlerimden dolayı fazla yani ne yalan söyleyeyim fırsat buldukça ama Ramazan'da kılmaya daha çok özen gösteriyoruz.
Anladım abi. Genelde tek mi kılarsınız, cemaatle mi?
Genelde tek.
Genelde tek.
Yani evde çoluk çocuklarla öyle bu vaziyette.
Kılmayanlar için ne demek istersiniz peki?
Allah hepsine nasip etsin namaz kılmayı, ne diyeyim.
İnşallah.
Yani ne demek abi?
Sizce iyidir değil mi namaz kılmak?
Namaz dinin temeli.
Tabii.
Hepimiz bunu biliyoruz ama uygulamaya sıra gelende yok maalesef. Bilinç var, uygulama yok.
Tabii.
Millet uyduruyor işte. İşten dolayı yok, fırsat kılamıyor. Hepsi bahane. Her şey bahane. Her şeye fırsat var ama maalesef namaza sıra geldi mi fırsat yok. Kendimi de katıyorum içine yani.
Anladım abi. Bunu kabul etmeniz bile şeydir yani.
Maalesef. Ya kabul etsen ama işte icraat yok yani. Allah affetsin, başka yapacak diyecek bir şey yok yani. Allah affetsin, Allah'a dua edilir, Allah bağışlayıcıdır.
En son ne zaman kıldınız namaz?
Valla şu anda Allah nasip etti 5 vakit namaz kılıyorum.
Öyle. İyi maşallah.
Yani yeni başladım.
Allah nasip etti. Yoluna tekrardan beni döndürdü. Şu anda 5 vakit kılmaya çalışıyorum.
Ha, ne zamandan beri kanka?
Ya bir ay oldu. Bir aydan beri 5 vakit kılmaya şey yapıyorum.
Bir ay oldu.
Askere gideceğim işte. Türbeleri geziyorum. Eyüp Sultan'a gittim. Sakallı Şerif'e gittim. Öyle dine yöneldim. O kadar da huzur veriyor ayrıyeten. Çok güzel yani benim için her şey.
Çok iyi maşallah. Seni bu dine şey yapan ne oldu peki?
Ya hayat yani bazı yaşanmışlıklar, ya huzurumu kaybetmiştim. Özel hayatımla alakalı. Huzuru seccade buldum. O da bana çok huzur verdi. Allah şükürler olsun. Allah yoluna davet etti. O şekilde. İnsanlardan çünkü medet ummadım hiçbir zaman. Yani insanlar üzülür falan ama arkandan bir dakika sonra sen kendi başına kalırsın. Allah'la baş başa kalıyorsun geceleri mesela. Sabah namazına kalkınca. Her şey çok güzel şu anda. Huzuru buldum Allah'ta. Öyle de devam edeceğim inşallah. Allah yolundan ayırmasın inşallah bizi.
Amin. Kardeşim, Allah razı olsun. Sen kardeşim?
O da benim kardeşim.
Ben zaten hafızlık yapıyorum.
Ey maşallah. Hafıza sorduğun soruya bak sen de ya.
<laughs> En son işte yazın hafızlık kursunda namaz kılmaya başlamıştım. Sonra liseye geçtim. LGS süreci falan bırakmıştım. Yani zamanım olmuyordu. Şimdi kılmaya çalışıyorum. Yeterince de kıldığımı düşünüyorum. Okul olmadığı sürece 5 vakit kılıyorum. Okul olunca öğle namazını kaçırabiliyorum ama kazasını tabii evde kılıyorum.
Kılmayanlar için huzur arıyorlarsa insanlardan medet ummasınlar veya başka bir candan medet ummasınlar. Allah'a şükretsinler. Sabır dilesinler. Emin olun o secdeye kafanızı koyduğunuzda huzuru buluyorsunuz. Yani tüm insanlık için bunu şey yapıyorum. Tavsiye ediyorum. Huzur arıyorlarsa namazdadır huzur. Başka hiçbir şey de aramalarına gerek yok.
Ağzına sağlık kardeşim, Allah razı olsun. Sen bir şey diyorsun.
Ağzınıza sağlık.
Öbür dünyayı düşündükleri zaman zaten namaz kılmaya başlayabilirler. Çünkü öbür dünyanın gerçekleri dünyadan daha acımasız. Eğer cennete gitmek isterlerse imana gelsinler. <laughs> Eğer cehennemi istiyorlarsa da zaten böyle devam etsin.
Bugün.
5 vakit kılıyor musunuz?
Tabii canım.
Maşallah. Genelde cemaatle mi kılıyorsunuz şeyle mi? Tek mi?
Yok yok, tek kalıyorum. Camiye gidiyorum.
Ha.
Yani çoğu da camiye gidiyorum tabii.
Ne zamandan beri düzenli olarak kılıyorsunuz?
Vallahi ben kendi bileli 25 yaşında, 22-25 yaşına da o aralarda.
Ha.
Şu anda 70 yaşındayım tabii ki de. Orucumu hiç kırmadım. Belki 7-8 yaşında beri tutuyorum. Hiç kıramadım. Efendime söyleyeyim. Başka ne söyleyebilirim?
Başka kılmayanlar için ne söylemek istersin hoca?
Ama herkes kılsın.
Kılsın değil mi?
Gerçekten herkes kılsın, herkes orucunu tutsun. Ne bileyim yani gerçekte Allah'tan ne dilersen veriyor. Hiç unutmasınlar. Gerçek bu. Ben ne dilediysem Allah bana verdi. Ne dilediysem.
Hayvanları seviyorum. Kediler var. Mesela orada kediler yatıyor, seviniyorum. Yani ne yapayım? Ben de Adıyamanlıyım. Ayağım 2 senedir kesik. Bir yerden bir yardım alamıyorum. Bir yaştan emeklim var. Yani ama suç bende. Gidip uğraşmıyorum yani. Uğraşmıyorum yani. O yüzden. He. Geliyorum yani burada buraya geldim mi rahatlıyorum. Ha, oradan da tramvaya biniyorum. Yine Alibeyköy merkezde iniyorum. Oradan da otobüsle gidiyorum. Ne yapayım? Hem ayağım alışıyor. Ayağım alışıyor. İşte böyle yavrum. Bizim Adıyaman duası üstümüze olsun. Tamam mı?
Beş vakit namaz kılıyor musunuz?
Ya cumaları falan desem yalan olur. He, bu ayağım şey ya oturamıyorum ama başka şekil şey diyorum. Tamam mı? Allah kılana da kabul etsin, kılmayana da yavrum ne diyeyim. Hepimizin bak işte cenaze var. Hepimizin gideceği yer burası. Bu yoldan gideceğiz yani. Onu kimse bilmiyor. Yani bir hayvana bir su, bir köpeğe bir su, bir sürü çoluk çocuk yandı. Ateşte yandılar. Yazık değil mi o bebeklere ya? İnsan bir, acaba sorsam bir kediye, bir köpeğe bir su verdiniz mi? Vermediler. O yüzden yani yavrum, burası boş, boş bir dünya. Boş. Paraymış, pulmuş, arabaymış. Mesela benim burada biri var, bir minibüsü var. Adam ne yaptı? O arabayla uğraşıyor. <laughs> Ya bırak diyeceğim, bana ne? Uğraşıp duruyor. Yok güvercinler şey diyormuş da. Ulan onu nereye, mezara mı götüreceksin? <laughs> Tamam yavrum, Allah size kazadan beladan korusun. Yani iyi insanlara her zaman yardımcı olun. İyi insanlar ama insan da kalmadı. Anasını babasını öldürdü geçen de neredeyse silahla. Ama suç anadan babadan. Onu öyle yetiştirdi, öyle geldi, öyle götürdü. Ya kurban.
Beş vakit namaz kılar mısın abi?
5 vakit namaz kılmaya çalışıyoruz.
Genelde namaz kılar mısın peki?
Genelde kılmaya çalışıyoruz işte.
Ne sıklıkla mesela?
He?
Ne sıklıkla? Günde kaç kere?
Ya günde 2 defa işte vakit namazlarını falan şey yaparsak, yetişirsek şükür namazı.
İnşallah. Genelde cemaatle mi kılarsınız, tek mi?
Genelde tek.
Tek. Kılmayanlar için ne demek istersin abi?
Kılmayanlar için bir şey diyemem yani. Beni ilgilendirmez. İsteyen kılar, isteyen kılmaz. Namaz sadece Vakitlerden ibaret değil. 24 saat devam ediyor yani düzgünlük, doğruluk. Yoksa birçok tip var yani namazdan çıkıp her türlü haltı yiyen ya da namaza camiye girene kadar. Hep şey var işte yani Türkiye'de. Sanki Kur'an'da alkol, zina, kumar sadece harammış gibi söylüyorlar. Halbuki yalan konuşmak da en büyük günahlardan. İftira, dedikodu, laf taşımak, kovuculuk yapmak. Bunun birçok türevi var yani. Sadece üçe indirgenmiyor. Yapmadıklarını söylüyorlar. Yaptığın, işlediğin günahları da söyle o zaman. Değil mi? Sisli hava zekiliğinin anlamı yok.